Şimdi makineyi kapatınız. Stop Up Print tuşuna basılı tutunuz. Makineyi açınız. Bırakmayınız. Bu şekilde bir sonu seksen sekiz olan ekran gelecektir. Şimdi bundan sonra makineye ne yaptırmak istiyorsak adım adım onu komutlayacağız. İlk önce bir baskı alsın. Öne gelsin. Boyayı versin. Boyayı temizlesin. Tekrar bir baskı alsın. Öne gelsin. Ürüne bassın. Geri gitsin. Bitti. Şimdi kaydediyoruz bunu. Artık gördüğünüz gibi iki kere klişeden alır ve ürüne basar. Eskiye döndürmek için, eski normal programına döndürmek için resetleme yapmamız gerekiyor. Bu sefer front back tuşuna basılı tutarak açıyoruz. Pro sıfır sıfır gözükecektir. Bu kullanıcı tanımlıdır. Bunu dörde alıyoruz ve buradan kaydediyoruz. Artık normal konumuna geçmiştir.